Evet, e, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Burada daha önce bahsettiğimiz gibi altcoin'lerle ilgili bilgiler vereceğiz. A T H seviyeleri ve şu anki oldukları fiyatla ilgili. E, A T H e, seviyelerine göre isterseniz parça parça gidelim. <clears throat> İlk e, altcoin'imiz G R T. A T H seviyesi iki nokta seksen sekiz dolar. Şu anki anlık fiyatı da sıfır nokta on altı sent. Evet, bunu açıklayabilirim.
Ya merhaba değerli takipçilerimiz. Şimdi biraz altcoin'lerle ilgili burada bilgi vermek istiyoruz. Eğer hani altcoin yatırımı düşünüyorsanız e, burada e, bizim paylaştığımız seviyeler belki size rehber olacaktır. O yüzden hani bunları sizinle paylaşmak isteği duyduk. Şimdi The Graph çok önemli bir proje. İçinde Web üç yanı sıra e, yapay zeka bu sene özellikle yani iki bin yirmi dörtte de popüler olmasını beklediğimiz bir e, alan. Zaten halihazırda da popüler. Yani işte zaten hayatımızda yapay zeka ile ilgili birçok şey kullanılmaya başladı.
Her alanda kullanılıyor zaten.
Daha da fazla kullanılacak. Dolayısıyla e, bu projede şu anda sıfır nokta on altı sent seviyelerinden işlem görüyor. Tabi zaman zaman üstüne çıkıyor, altına iniyor. Şu anda bu projeyle ilgili yatırım yapmak isterseniz hani biz uygun olduğunu düşünüyoruz. Daha altcoin sezonu henüz gelmedi. Tabi burada anlattıklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Bu sizin tamamen riski yönetmeniz ve paranızla ilgili bir konu.
Biz kişisel görüşlerimizi paylaşıyoruz.
Biz burada kişisel görüşlerimizi paylaşıyoruz ve en azından e, hani bize anlatıyorsunuz ama burada hani majör coinlerden de kendinizin önerebileceği coinler var mı sorusuna karşılık olarak bu e, bölümü çekmeye karar verdim.
Evet, ikinci altcoin'imiz Algo. Ee, A T H seviyesi üç nokta on beş dolar. Şu anki anlık fiyatı sıfır nokta on beş sent.
Algorand da yani altcoin'ler içinde önemli yer kaplıyor. Şu anda zaten A T H seviyesine göre önemli bir potansiyel barındırmakta. Eğer hani e, dediğimiz gibi altcoin'lerden bir sepet yapmayı düşünürseniz de bu coin'e yer verebilirsiniz.
Evet, üçüncü e, coin'imiz, altcoin'imiz Audio. A T H seviyesi üç doksan beş. E, anlık fiyatı yirmi iki sent.
Yani bu da gördüğünüz gibi altcoin'ler gerçekten e, daha önceki boğa sezonuna göre e, oldukça gerilemiş durumda.
Ucuz.
E, bayağı da gerilemiş durumda. Bunların içinde zaten bu seçtiğimiz m, altcoin'ler hani projeye devamlılığı olan e, ve de cazip konumda olan e, önemli borsalarında listelediği altcoin'ler. E, bu da portföyde yer verilebilir. Yani bu portföyü yaparken zaten hani altcoin sepetinde bunların hepsine yer vermek zorunda da değilsiniz. Arasından bir tane, iki tane, üç tane, beş tane seçip belki işte haber trafiğine bakıp ha, bu benim için daha mantıklı deyip seçim yapabilirsiniz. Biz sadece burada fikir olsun anlamıyla paylaşıyoruz.
Evet, dördüncü altcoin'imiz AVAX. A T H seviyesine göre yüz kırk altı dolar. E, Üst noktası. Anlıkta yirmi altı dolar. Burada da epey bir düşüş var.
Evet, Avalanche da e, önemli proje ve şu anda e, biliyoruz ki önemli bankalarla yeni anlaşmalar yaptı. Son derece dinamik bir proje. E, bu da gelecekte adından söz ettireceğini düşünüyoruz. Ve e, bu gene dünyanın önde gelen şirketleriyle e, kendi ağı üzerinden çeşitli işlemler konusunda anlaşma yapmaya devam ediyor. Bu da altcoin sepetinde hani güvenle yer verilebilecek coin olarak düşünüyoruz tabii ki kendi fikrimizi.
Evet, beşinci altcoin'imiz Fantom. üç kırk yedi A T H seviyesi. Anlıkta otuz dört sent.
Ya görüldüğü gibi aslında tabii ki Fantom'da altyapısı gayet sağlam olan projelerden biri. Yani çoğunlukla bu altcoin'lerin neredeyse on x, yirmi x, aslında otuz x'e e, <laughs> varan fırsatlar sunmakta.
otuz x.
<laughs> otuz x gerçekten iyi rakamlar.
<laughs>
Ama tabii burada e, şunu da belirteyim. E, bu illaki bu A T H seviyesine gelecek diye bir kuralımız yok.
Evet.
Hatta şu da var ama bunun zamanında A T H seviyesine gelip bunu da aşabilirdi. <laughs> Bir de işin bu tarafı da var.
Bitcoin gibi mesela.
Ya Bitcoin dedi gibi evet. Ama biz bunu en azından sizin e, fikir oluşturmanıza yardımcı olmak amaçlı paylaşıyoruz.
Evet. Yine siz de bunları araştırıp yatırımlarınızı ona göre yaparsanız en azından kendi tercihiniz olur. Son olarak Mana. beş seksen dokuz A T H'ı, sıfır kırk yedi şu anki
Evet. Mana'da özellikle e, gene büyük projelerden biri. E, bu da değerlendirilebilecek bir coinlerden biri olarak düşünüyoruz. O da gene e, gördüğü e, şu andaki fiyatına göre o A T H seviyesi bakımından oldukça oldukça cazip gözüküyor.
epey düşük.
E, ucuz gözüküyor.
beş buçuk dolar gibi bir fark var.
Evet, evet. Burada ciddi bir şey görüyoruz, potansiyel görüyoruz. Ama yani şunu aklımızdan çıkarmayalım. Burada biz tabii ki biraz daha somut kanıtlar ortaya koymaya çalışıyoruz. Ee, siz de stratejinizi belirlerken evet şu an giriş noktası anlamında altcoin'ler de fırsat kaçmış gözükmüyor. O yüzden hani bu videoda bunun altını özellikle çizeyim. Ama belki birkaç ay sonra, iki üç ay sonra e tabii ki e, bunlarda prim gördüğümüz zaman aa evet burada fırsat var ama yukarı doğru prim potansiyeli daha azalmış olabilir. Bu noktayı özellikle ben e, dikkatinizi çekmek istiyorum.
Evet. Bu bölümün de sonuna geldik. Umarım faydalı olabilmişizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.